Dört bir tarafta yankılandığına hiç şüphe yok. Bu umudu gerçeğe dönüştürme vakti. Gerçekten etkileyici bir manzara. Gördüklerimiz de, hissettiklerimiz de büyük bir maç olacağını işaret ediyor. Gerçi burada her maç böyle hissettiriyor. Aramıza yeni katılıyorsanız ilk düdük çalındı. Vinicius Junior. Evet, şut şansı. Büyük farklı dışarıda.
Evet, bunu bekliyorduk. Karşı atağa çok hazırlar. Yakın zamanda taktik değiştirmeyi planlıyor gibi de değiller.
Güzel yakaladı. Arjantin yıllar boyunca dünyanın en iyi forvet yeteneklerini yetiştirdi ve Gabriel Batistuta da bunun en iyi örneklerinden biri.
Evet, kesinlikle öyle. Tam anlamıyla golcü bir santrofor. Ondan daha iyisini düşünmekte zorlanıyorum.
Sence bugün gol atacak mı?
Yani büyük ihtimalle.
Cristiano Ronaldo. Karşı atak şansı. Müdahale hiç gecikmedi.
Oyunu bu kadar duraklatması doğru muydu emin değilim. Takım arkadaşları epey sinirlendi.
Taç. İsabetsiz bir pas. Geri ortaya yolladı. Mücadelenin tatlı bir basitliği var. Bir yanda hırslı koşu, diğer yanda azimli savunma. Sıyrılabilecek mi? Şuta çeviriyor. Topu geri almak için acele etmeleri gerekiyor. Çeyrek saati geride bıraktık. Vinicius Junior tehlikeli olabilirdi ama maalesef. Ekranlarını yeni açan izleyiciler için söylüyorum. Henüz gol olmadı. Bu sefer olmadı. Cristiano Ronaldo içeri sürmeyi deneyebilir. Rakibini okumayı başardı ve şut geldi. Gol geldi.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi. Topu al, hücuma çık.
The goal scorer after 20 minutes is number 9, Kylian Mbappe.
Eşitlik bozuldu. 1-0.
Yaptı yine yapacağını. En iyi yaptığı iş bu. Tam da böyle anların adamı.
Ronaldinho, Batistuta, Modric.
Maçın şu dakikasında risk almalarına pek gerek yok bence. Güzel fırsatlar yakalamak için süreleri bol.
Top çizgiyi geçiyor. Karar korner. Ve karşılaşmanın ilk köşe vuruşu. Gaziantep için güzel bir karşı atak şansı. Ronaldinho ve müdahale geldi. Modric. Daha iyi paslar gördük. Nakata. Hala geçit yok. Kararlı bir savunma söz konusu. Hedefini bulamadı. Bu sefer bu kadar gelebildiler. Pas yerini bulamadı. Taça çıkıyor. Mbappe! Etkili kalecilik diye buna denir işte.
Güzel karşıladı ama değil mi?
Kullanacakları ikinci korner bu. Şansını deneyecek. Ve tehlike gelmeden geçiyor.
Evet, olmayacak iş değildi ama sıra dışı bir performans gerekiyordu.
Kaleci topu rakibe hediye etti. Hedefini bulamadı. Nakata. Scholes. Sneijder iyi okudu. Etkili bir hamle. Yine ortaya doğru. Bu sefer pas yerini bulamadı. Güzel oynadı.
Orta sahada mücadeleyi kimin kazandığı ortada. Etkileyici bir baskı izliyoruz.
Vinicius Junior. İki uzaklardan deniyor. Savunma derin bir oh çekti. Ve top dışarıda.
Gaziantep ilk yarıyı güçlü bitirip ikinci yarıda rüzgarı arkasına almak istiyor olmalı.
Vuruyor. Hızla gönderdi. İyi düşündü ama hayata geçiremedi. Değerli bir fırsat. Osimhen, Ronaldinho. Mbappe golünü attı. Devamını arıyor. Tempo yükseltebilirler. Tehlikeli bir vuruş. Evet, kaleciden harika kurtarış.
En azından birileri üzerine düşeni yapıyor diyebiliriz. Orası kesin.
Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak.
Ani bir kontratak şansı. Tehlikeli bir pas. Evet, top ne yazık ki koşu yolunu bulamadı.
There will be 1 minute added time.
Kötü bir planın daha bile kötü uygulanışını izledik.
Vinicius Junior, Ronaldinho, Osimhen. Büyük fırsat başarabilir mi? Kusursuz bir gol. Ve mücadeleye yeniden tutunuyorlar.
Teknik direktörün göğsünü kabartacak bir başarı. Canlarını dişlerine takarak eşitliği sağladılar. Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Goal! Number 18.
Ve ilk devre tamamlandı. İki takımın dengeli oyunuyla seyir zevkinin oldukça yüksek olduğu bir karşılaşma izliyoruz. İzleyenlerin hafızalarına kazınan güzel goller ve son düdüğe kadar kıran kırana bir maç. Devre arasına girerken skor 1-1. İlk yarı sana neler düşündürdü Müjdat?
Kıran kırana geçen bir mücadele. Bence iki hoca da oyunun kontrolünü ele geçirmek için tüm kozlarını kullanacaktır.
Güzel ve rekabet dolu bir ilk yarı izledik. İki takım da birer gol bulmayı başardı.
And we come to you now with a quick request for support for our charity fund, Chance in Football.
Bir kez daha birlikteyiz. Lunin ben hallederim dedi. Ve pasa müdahale geldi. Scholes. Yakalayabilirse enfes bir fırsat. Hayal kırıklığı yaratan bir deneme.
Gaziantep kesinlikle kolay pas tercih etmeliydi. Şimdi hızlıca toplanmaları gerekiyor.
Ve geriye güzel bir müdahale. Ronaldinho. Yakalayabilir. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Sola yolluyor. Derin oynuyor. Hayır, kimse yetişemiyor.
Beretti. Nakata sağ kanattan ilerliyor. Yakalayabilecek mi? Geçmeyi başardı. Evet, faul kararı. Çizginin hangi tarafında peki? Hayır, hakem ceza sahasının dışında diyor. Camavinga hakemin ilgisini üzerine çekmeyi başarıp yaptığından dolayı sarı kart gördü.
Takım olarak iyi bir performans sergileyemedikleri için hızlı koşularla baş etmekte zorlanıyorlar. Toplu baskının her yerde artması gerekiyor.
Pau Cubarsi uzaklaştırıyor. İleri doğru. İşte karşı hücum fırsatı.
The attendance for this match was 29,950.
Costa Curta. Batistuta aldı topu. Batistuta kötü yakalanıyor. Karar faul. Beretti. Osimhen güzel vurdu. Gol! Gaziantep! Ve bununla birlikte 30'u tamamlıyor. Bu formayla 30. golü. Kaçırması daha zor bir fırsat.
Vuruşların gol olacağı bu kadar kesinken ekstra dokunuşlara hiç ihtiyaç yok gibi.
Substitution on the field, number 18, Ronaldinho.
Evet, iki tarafta da değişiklikler var.
Number 14, Schneider.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Number 11, Hidetoshi Nakata.
Bu takım için hücum savunmadan daha kolay gibi görünse de şu an için defansa biraz daha ağırlık vermeleri gerekecek.
Number 16, Number 18, Batistuta. Coming on the field, number 22, Bellingham. Number 17, Vinicius Junior.
Benetti. Heung-min Son tam koşu yoluna attı.
Number 6, De Bruyne. Number 5, Conte.
Yükseklere çıkıyor.
Number 24, Bergkamp. Substitutions taking place.
Evet, çok iyi. Böyle işte.
Tekrar tekrar geliyorlar.
Böyle devam edebilecekler mi? Göreceğiz bakalım.
Pau Cubarsí ön sezilerini devreye sokuyor. İlerliyor. Hareketli birini bulmaya çalışıyor. Ve yardımcı hakem offside diyor. Harika bir pas. İşte şut. Top ağlarda. İnanılmaz. Bir anda durum yeniden eşitlendi.
Evet, geri düşünce nasıl oynanır diye soran varsa işte böyle oynanır. Boyun eğmeyip geri dönmeyi başardılar.
Baskı altında bile sakin kalarak enfes bir gol attı.
Engellerle mücadele etmesi gerekti ama sonunda istediğini aldı.
Gerçekten kıran kırana bir mücadele.
Hocanın tadı kaçmış olsa gerek. Oyuncular attıkları golü düşünürlerken savunmada uyuyakaldılar.
Can sıkıcı bir durum. Osimhen kaleyi deniyor. Gol! Gaziantep! Yeniden öne geçiyorlar. Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Gaziantep öne geçiyor.
Bence artık karşılarındaki en büyük tehlike yorgunluk. Vücudun pili bitince kafaya da enerji gitmiyor. Konsantrasyon çok önemli.
De Bruyne. Bergkamp. Topu ağlarla buluşturuyor. Kendilerini iyice rahat bir pozisyona yerleştiriyorlar. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Bu kapasitede bir oyuncuyu kimsenin tutmaması inanılmaz. Tabii o da gerekeni yaptı.
Substitution.
Oyuncu son direktifleri alıyor. Değişiklik birazdan gerçekleşecek. Fark 2 oldu.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yap.
Gol şansı. Güzel müdahale. Zamanlaması çok iyi. Ve faul. Karar serbest vuruş. Evet, sarı kart geldi. Çok güzel okudu. İleriye doğru güzel bir ara pas. Alexander Arnold. Fırsatı değerlendirebilecekler mi? Topu kapıyor.
There will be 5 minutes added time.
Beckenbauer. Costa Curta. Bellingham. İlerleyecek bir yol buldu. Osimhen. Deniyor. Durdurak bilmiyorlar. Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Bergkamp eline geçen fırsata inanmakta güçlük çekiyor. Ceza sahasında hareket bile edememesi gerekirken at koşturacak boşluk buldu.
Fark 3 oldu.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir. Bu tarz erken toplarda savunmanın kendini hazırlaması zorlaşıyor.
Sert bir müdahale. Ve maç bitti. Takımdaki herkesin olağanüstü çabası meyvesini verdi.